19 Mayıs 1919. Mustafa Kemal Samsun'a çıkarak ilk adımı atar. Türkler bağımsızlık mücadelesini başlatır. İşgal güçleri Anadolu'da varlıklarını sağlamlaştırma çabasına girişir. 22 Haziran 1919. Amasya Genelgesi ile Türk halkı mücadeleye çağrılır ve bağımsızlık için örgütlenmeye başlar. İtilaf devletleri bu çağrı karşısında direnişin farkına varır ve işgal planlarını güçlendirmeye başlar. 23 Temmuz 1919 Erzurum Kongresi'nde ulusal bir direniş örgütü oluşturulur. Ulusal bağımsızlık kararı burada şekillenir. Kongrede alınan kararlara karşı iç ve dış baskılar artar. İşgal güçleri milli hareketi bastırmaya çalışır. 11 Eylül 1919 Sivas Kongresi'nde milletin tam bağımsızlık kararlılığından emin olunur. İşgal güçleri yerel işbirlikçileri kullanarak halkı bölmek için çabalar. 28 Ocak 1920 Misak-ı Milli ile bağımsızlık mücadelesinin kırmızı çizgileri ilan edilir. İtilaf devletleri Misak-ı Milli'yi tanımayarak işgalini genişletmeye çalışır. 16 Mart 1920 Türk halkı İstanbul'un işgaline rağmen kararlı direnişini sürdürür. Düşman güçleri İstanbul'u ele geçirerek Anadolu'daki milli hareketi zayıflatmak ister. 23 Nisan 1920 TBMM'nin açılmasıyla birlikte merkezi bir otorite oluşturulur. Milli mücadele artık örgütlü ve yasal bir temele oturtulur. İtilaf devletleri direnişi zayıflatmak için sert önlemler alır. İsyanlar çıkartarak halkı bölmeye çalışır. 10 Ağustos 1920 Türk ulusu Sevr Anlaşması'na karşı direnir. Bu anlaşmayı tanımayarak bağımsızlık savaşını sürdürür. Sevr Anlaşması'nı kabul ettirip Türk milletini bölmeye çalışır. Ancak bu girişim sonuçsuz kalır. 23 Ağustos 1921, 13 Eylül 1921. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz emriyle Türk ordusu Sakarya Meydan Savaşı'nda zafer kazanır. İtilaf devletleri ordularını harekete geçirir ve Türk milletini zayıflatmaya çalışır. Ancak büyük bir başarı elde edemez. 26 Ağustos 1922 Türk ordusu Anadolu topraklarındaki işgale son vermek için büyük taarruzu başlatır. Beklenmedik saldırı karşısında düşman birlikleri savunmaya geçer. 30 Ağustos 1922 Dumlupınar'da düşman birlikleri büyük ölçüde dağıtılarak Türk halkı ve ordusu için bir dönüm noktası olur.
Düşman askeri son direnişini yapar ancak denetimi hızla kaybetmeye başlar. 11 Ekim 1922 Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla milli mücadelenin cephedeki başarısı diplomaside de sağlanır. Düşman geri çekilmeyi kabul etmek zorunda kalır ve Anadolu topraklarını terk etmeye başlar. 1 Kasım 1922 Türk halkı savaşı kazanarak düşmanlardan gelen egemenlik tehdidinden kurtulur. Ulusal egemenliğini ve siyasal otoritesini güçlendirmek için saltanat kaldırılır ve Cumhuriyet yolunda önemli adım atılır. Düşman son bir hamleyle direnmeyi dener. Ancak savunması zayıflar ve konumu iyice çöker. 24 Temmuz 1923 Lozan Antlaşması ile zaferimiz uluslararası alanda onaylanır. Türkiye'nin bağımsızlığı resmen tanınır. İtilaf devletleri yeniden savunma yapmaya çalışsa da konumu zayıflamaktadır. Türk ulusu tam bağımsız yeni Türk devleti için hazırlıklarını sürdürür. Düşman güçleri son hamlelerini yapar. Ve 29 Ekim 1923 İşgal güçlerinin hiçbir hamlesi kaçınılmaz sonu değiştirmez ve Türk milleti tarafından mat edilir. Nihayetinde milli mücadele zaferi Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanıyla taçlandırılır.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ne mutlu Türk'üm diyene.